Kronik hepatit.
Evet. Kronik hepatit e, toplumumuzda tabii sık görülen ama o kadar da sık tanısı e, konmayan, belki de e, yeterince araştırılmadığından dolayı e, gözden kaçan bir şey. Biz kronik hepatitler deyince tabii ki daha çok virüs hepatitlerini e, düşünüyoruz. Tabii e, alkol kullanımı da kronik hepatit yapabiliyor veya bazen e, uzun süreli ilaç kullanımları da bazı romatizmal hastalıklar nedeniyle kullanılan metotreksat gibi veya başka ilaçlar veya ağrı kesiciler de hepatit yapabiliyor ama kronik hepatit dediğimiz zaman aklımıza ilk gelen şey kronik virüs hepatitleri, viral hepatitler. E, kronikleşen hepatitler he, bildiğimiz hepatit B, C ve hepatit B ile birlikte bulunan delta virüsü veya hepatit D var. E, bunların kişilere bulaşması esasında e, çok zor değil ama bazı kurallara dikkat edilirse e, bulaşma ihtimalinden e, korunabiliyoruz. E, nasıl bulaşabiliyor? E, bu daha çok işte e, vücudumuz, vücudumuzdaki deri bütünlüğü bozulduğu zaman veya bazı kan ürünleri kullanıldığı zaman e, veya bazı işlemler sırasında e, hijyene yeterince dikkat edilmediği zaman, e, hijyene dikkat edilmeden işte tatuaj, dövme yaptırılan durumlarda insanlara bulaşabiliyor. E, Anneden bebeğe doğum sırasında geçebiliyor. Eşler arasında cinsel ilişkiyle geçebiliyor. Önemli olan şey burada toplumun bu konuda bir bilinç sahibi olup bunların bulaşma yollarını bildikten sonra en azından bir risk faktörü olan veya olmayan bireylerin hepsinin, risk faktörü olanların mutlaka daha erken zamanda kanda bazı maddelere bakarak hepatit B, hepatit C veya hepatit B ile birlikte hepatit D virüsü olup olmadığına bakılması. Maalesef bu hepatit virüslerinin belirtileri çok fazla olmuyor. Akut hepatit dediğimiz, yani gözlerde sararma, halsizlik, sağ üst kadranda ağrı gibi akut hepatit durumları dışında kronik hepatitler insanlarda çok belirgin bir duruma sebep olmuyor. Çok nadiren halsizlik, işte sağ üst tarafta böyle bir dolgunluk hissi gibi belirtiler yapmakla birlikte çoğunlukla e, kronik hepatitlerin e, ilerlemiş karaciğer hastalığı haricinde belirgin bir belirtisi, bir semptomu yoktur. E, risk faktörü olan bireyler kan nakli yapılmış, e, hijyenik koşullara dikkat edilmeden eski yıllarda, şu anda hiç öyle bir şey olduğunu düşünmüyorum, e, diş tedavisi almış veya epilasyon salonlarında epilasyon yapılan, işte kan transfüzyonu daha önceden, özellikle doksanlı yıllardan önce kan nakli yapılmış insanlarda E, diyalize giren insanlarda, e, çok eşli kişilerde risk faktörleri olabilir bunlar. Mutlaka hepatit B ve hepatit C açısından bir tarama yapılması gerekli bence. Toplumumuzda sıklığı az değil. Doğu illerimizde sıklığı hepatit B'nin ve C'nin biraz daha fazla, Batı illerimizde biraz daha az gözüküyor. Mesela hepatit B'nin hepatit B antijeni dediğimiz maddenin kanda görülme sıklığı toplumda yüzde onlar civarında, hepatit C'nin yüzde birler bazen ikiler kadar olabiliyor. Dediğim gibi çok fazla bir belirtisi olmadığından dolayı bir kişide risk faktörü varsa mutlaka bakılmalı. Risk faktörü olmayan bireylerde de yine de bakılmasını biz öneriyoruz. Hepatit B'nin e, koruyucu bir aşısı var. yüzde yüz olmamakla birlikte bireylerin yüzde doksan doksan beşinde e, koruyuculuğu var. Hepatit C'de maalesef e, koruyucu bir aşı şu anda e, yok. Çalışmalar yapılıyor tabii ki her konuda olduğu gibi. Hepatit C biraz daha e, eskiden sıkıntılı bir hastalıkken şimdi tedaviyle yüzde seksen doksanlara varan tedavi başarısı mümkün. Hepatit B biraz daha inatçı bir virüs. Çok sayıda tedavi yöntemleri çıktı. Eskiden çok seviniyorduk bir tedavi yöntemi çıktığında artık hepatit B ortadan kalkmıştır diye düşünürken bu virüsün de biraz akıllı olduğunu ve verilen ilaçlara hep direnç geliştiğini, geliştirdiğini, biz de savaşmaya devam ettiğini görüyoruz. Hepatit B'nin de günümüzde çok etkin tedavileri var ama önemli olan kişilerin aydınlatılıp bireylerin bu hepatit B ile C ile ilişkili bulaş faktörleri, risk faktörleri nelerdir bilinçlendirilmesi ve bu konuda mutlaka inceleme yapılması gerektiğidir.
Ben bir araya girmek istiyorum.
Tamam hocam.
E, ozon tedavisi ile ilgili yapılan çalışmalarda hepatit ve C'de de ciddi başarı sağladığı görülmüş.
Hı. Evet.
Ee, özellikle hepatit B ve C'deki e, virüsün lipid e, dış kabuğuna yönelik bir zarar verip e, onları okside ederek e, şu anda hepatit B ve C virüsü taşıyan tamamlayıcı tıp olarak yapıyorlar.
Zararlarını zarar verip üremesi, çoğalmasını evet. Adjuvan tedavi olarak mı veriliyor? Tamamlayıcı olarak veriliyor.
Kronik hepatit B ve C'de özellikle majör tedavinin, kan yıkamanın ya da e, serum fizyolojikle yıkanmış belli bir doza karıştırılmış ozon tedavisinin tedavide ciddi bir rolü olduğunu da buradan bu hastalığı taşıyan izleyicilerimize hatırlatalım.
Şimdi tabii durup dururken hepatit B olunur mu? Yani
Hepatit B insanda bulunan bir virüs. İnsandan insana bulaşıyor. Ya direkt temasla bulaşıyor veya insanların vücut sıvıları.
yani birisinden bulaşma yöntemiyle mi geçiyor? Yani ben durup dururken şimdi e, hepatit B bende olur mu?
Aa, şimdi,
Var mıdır? Veyahut da e, birisi mi?
şimdi bakılması gerekir mutlaka, bakılmamışsa.
Ha yok yok şöyle diyorum yani ben işte yani başlı başına bir insanın üzerinde taşımış olduğu bir virüs müdür bu?
Evet. Şöyle bunu bulaşıyorlar. Evet. İnsanın kanında bulunan, çeşitli dokularında bulunan bir virüs. Bu insanların birebir temasıyla, yakın temasıyla e, bulaşabilecek, işte cinsel temasta bulaşabilecek bir şey. E, veya e, gebe bir anne e, doğum yaparken bebeğe bulaşabilecek bir virüs. Veya yakın ortamda, çok yakın temasta, yani cinsel bir temas olmasa da aile içinde bazen artık bu konuda insanlar bilinçlenmeye başlasa bile yine de çok yakın temasta aile içi ortamda da hepatit B'nin bulaşabildiği ile ilişkili şeyler var. Yani vücut çıkartıları bir insanın bozulmuş cilt bütünlüğüne bulaşırsa bu virüs insana bulaşabiliyor. Yani öpüşmeyle ilişkili belki çok ciddi veriler yok ama bu da bir hani bir temas yolu olabilir bazı durumlarda. Cinsel teması anlattım. İnsan mesela bir insanın eli kesildi veya işte kanı bir yere bulaştı, tıraş oluyordu.
Kan aktı.
İşte o diyelim ki bir havluya bulaştı ve bir başka bir kişi farkında olmadan onun da cildinde bir, bu yaralar, bereler vardı, işte bulaşabilir.
Hmm.
Yani veya işte kontak sporları olabilir. Hepatit B ile bir birey sporcu işte diyelim ki kontak sporları yapabiliyor. Yani bunlar çok az görülen şeyler, çok sık görülen şeyler olmakla birlikte yani kişinin çok yakın teması olması gerekir. Veya bu vücut çıkartıları bir cihaza, bir malzemeye bulaşmıştır. O bir insan üzerinde kullanılırsa işte tıraş bıçağı, işte vesaire gibi şeyler, manikür, pedikür malzemeleri gibi bu şekilde bulaşabilir. Doğumu bahsettim. Bu şekilde bulaşabilir veya kan ürünleri.
Teşekkür ederim.